Çok mu komik?
Ama diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Tek amacı 3 evladının velayetini almaktı. Ama eşinin bak bakalım acaba çocuklar senden mi sözü üzerine şüpheye düştü. DNA testinin sonucuysa tam bir yıkım oldu.
Eşinin kendisini yıllarca aldattığını boşanınca öğrendi. Üstelik evlatlarım dediği 3 çocuğun da kendisinden olmadığını öğrendi. Dünya başına yıkıldı. 21 yıl önce evlenen çiftin 3 çocuğu oldu. Necdet Çavdar yıllarca öz evladı bildiği çocuklarına babalık yaptı. Ama iddiaya göre eşi son yıllarda sık sık evi terk etmeye başladı. Boşanmaya karar verdiler. Geçen sene görülen duruşmada ayrıldılar.
Mahkeme 600 lira nafaka ödemem gerektiğini söyledi.
C C Let's go.
Women.
My name Cristiano Ronaldo.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne?
Dla maszyny. Passat.
Volkswagen, das Auto.
Öyle iğrenç bir çağa denk gelmişiz ki millet öpüşmeyi aşk zannediyor. Ben daha ayaklarını yalamaya utanırken.
Dream on, dream on, dream on, dream on, dream on, dream on. Last time.
Ben bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar, kaybım var, giden herkese saygım var.
Hello.
Hi.
Who's that in the background?
Family.
I said, what, your family? Oh, you have a wonderful family. You have a beautiful family, a good loving family, okay?
Thank you.
All right, have a nice day, all right?
You too.
Positive speed in the chat.
Hello?
Shut the fuck up.
You hit my car. You did that to the front of my fucking car.
Oh, yeah? <laughs>
What's funny? That's my new fucking car.
Usually when you rear end people, <laughs> that's not how this works. It's okay. I'm going to call the cops real quick. But yeah, you're saying that I hit you from behind.
No, you hit me in the front of it. Remember when I was at a red light? You went in front of me and hit my car.
Oh, yeah? <laughs> Okay.
Look, you were here, and she can look. You see?
Gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başla.
Bir şey diyeceğim ya. Bu küçük mü sence? Yani bayağı uzun.
Bayağı küçük.
Küçük mü?
Neden, ne oldu ki?
Hiç ya öyle bir... Söyleyeyim.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim.
Adam and Eve made babies, and then their babies became adults and had babies, and so on.
Mommy, how were people born?
We were monkeys, then we evolved to become like we are now.
Daddy, what you said was not true.
No. Your mom was talking about her side of the family.
Donna, look, you have to believe me. I have no idea whose panties those are.
Donna! Those panties are mine.
Eric! Oh! You are a god!
Çıkarıyor muyu görelim ama 6 dakikalık 10 dakikalık programda çok leke çıkaracağını zannetmiyorum.
Bu hangi takımın forması?
Beşiktaş.
Merhaba Yas. Merhaba, adınız nedir?
Yasemin. Sizin?
Yasemin. Benim Ayberk. Memnun oldum bu arada öncelikle. Yasemin Hanım, isminizi anlamını biliyor musunuz?
Memnun oldum. Çiçek ismi benim ismim.
Evet, çok güzel kokan bir çiçek.
Evet.
Hiçbir çiçek sizin kadar güzel kokmuyordur umarım. Yerine tekrardan koyabilir miyim? Teşekkür ederim. Gözümü çıkartayım.
Aa,
Sonra çok güneş ışığı saçıyorsunuz maşallah. Pardon, biraz gözlerim kamaştı da kusura bakmayın. Sizin için sayıların bir önemi var mıdır?
boyum uzun çünkü. Ben yanımdaki erkeğin de uzun boylu olmasını isterim.
Peki boyunuz kaç bu arada?
1,78 boyum. Sizin?
2 metre.
2 metre. Yani tam 2 metre misin?
Diyeceğinizi düşünüyorum bu arada.
Yani eksiği fazlası yok.
Evet, 2 metre. 2. 2.00. Yok, 2. Ölçeyim mi?
Yok tamam, ben inandım size.
Bak.
Bak o küçük karmış bak neyi ölçmüş küçük Rus.
İnandım canım da ölçmenize gerek yok.
Bak 2 şurada, 2 metre bu kadar. Bir dakika, bir su alıp gelebilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de.
İzniniz olursa.
Ben gerçekten bugün beklemediğim insanlardan
Tamam, tabii ki de.
Ben sana harbiden tutuldum be. Aşık oldum kız.
Bro, I'm not gonna lie. Can you order for me?
Why?
Bro, just please order for me.
Bro, you can order, bro.
Please, bro, please.
Go fucking order yourself, you pussy.
Hi, do you guys serve food?
Are you fucking
お兄ちゃん、お姉さん、やめてください。お兄ちゃん、やめてください。
お兄ちゃん。
Not bad, not bad. Now you. お兄ちゃん、やめてください。
Bunlar selam mı? Bunlar, ben bunları senin bir dakika. Bunu için mi getirdin?
Bitti hayaller uyan. Gitti zalimler uyan.
Ne oldu? Nerede böcek? Altta mı? Hani?
Bir kızla bir erkek kavga ediyordu. Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum oradan. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra bu dedi ki onunla çıkacağıma maymunla çıkarım daha iyi dedi. Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptım?
Nasıl dokunursun kızım bana? Haram nedir bilmiyor musun sen ya? Bizim nikahımız mı var?
Aa 11-11'de atmışım ilk mesajımı sana, gördün mü Banu? Falan. Halbuki biliyorsun. 100 tane kıza 11-11'de atacaksın kardeşim. Bir tanesi tutmaz mı? Tutar. Tutmazsa okyanusta daha fazla balık var. Ayıptır söylemesi. Ayıptır söylemesi.
Nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Sevgiyle sönen yalanlar. Aşkım yemin ederim kız kızayız.
Aşkım erkenden yatacağım bugün ya. Aşkım o çocuk benim ilkokuldan arkadaşım.
Yemin ederim çok eski bir fotoğraf.
<laughs> İlkimsin bebeğim. <laughs> Çok iyi. Aşkım hiçbir erkek arkadaşını stalklamıyorum, saçmalama.
Aşkım yemin ederim sen çok farklısın.
Whoa! Fucking...
Imagine if a guy did that. It would be a completely different story.
Of course it'd be a different story. Two guys making out? <laughs> That'd be hot as fuck.
Sunum, sunum. Allah Allah, kime? Kime? Karabibere.
Kullüyken beni arama, bir duble daha iç yarasın. Bıktırdın valla bak, bu kalpte yarasın.
Yemin ederim unutmam asla. Kuruduğumda kalbim sığınırdım yağmurlarına. Sen böyle değildin, çok severdim seni, kırmışlar onlar.
Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi.
You be like, baby, Cares, but I know you care. Bring it over to my place. To me, your body like to me.
Down, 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 down.